S R C beş tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
İyi akşamlar sevgili seyirciler. Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Ee, size şu anda İl Müftülüğü'nden sesleniyoruz. İl Müftümüz e, Turgut Açari hocamızın makam odasındayız. Sevgili seyirciler, bugün mübarek Ramazan'ın birinci günü ve biz de bugün hocamızla birlikte olalım. Bu Ramazan ayının e, faziletlerini, Ramazan ayına nasıl hazırlandık, Ramazan ayı içerisinde neler olacak geniş şekilde konuşalım istedik. Hocam öncelikle e, mübarek olsun diyoruz Ramazanınız, oradan başlıyoruz ve Ramazan'ın nasıl bir ay olduğuyla e, isterseniz başlayalım. Buyurun.
Hay hay. Ee, Kur'an ayetlerine baktığımız zaman Ramazan'ın öncelikle oruç ayı olduğu, sonra Kur'an-ı Kerim'in bu ayda inmeye başladığını haber veren ayetlere göre yine Ramazan'ın Kur'an ayı olduğunu e, baştan söyleyebiliyoruz.
Evet.
Bununla birlikte Ramazan bir kutlu misafirdir. Misafirdir diyorum çünkü biz millet olarak Ramazan ayını zaman zaman insan gibi de görmüşüz. Hoş geldin ya şehri Ramazan. Merhaba ya şehri Ramazan deriz. Ramazan'ın sonlarına doğru da elveda deriz. Bunlar aslında insana, tabii e, bunlar insana söylenen e, sözlerdir.
on beşinci günden sonra elveda deniyor, evet.
Biz o kadar benimsemiş, kanıksamışız ki Ramazan-ı Şerif'i bir insan gibi, gerçek bir misafir gibi e, kabul etmişiz. Örfümüzde de misafir bereketiyle gelir, hediyesiyle gelir, eli kolu dolu gelir. Ramazan da böyle geliyor. Ramazan'ın bize en büyük hediyesi Kur'an-ı Kerim'dir. Ramazan ayında, Kadir Gecesi'nde Kur'an Peygamberimize inmeye başladı. Birinci armağanı bize Kur'an-ı Kerim. İkincisi de uzun uzun üzerinde konuşmayı gerektiren oruç ibadeti.
Evet.
Sevabıyla, faydasıyla, sağlığıyla, ahlakıyla, pek çok yönüyle uzun konuşmalar icap ettiren bir e, ibadet e, bize hediye edilmiştir.
Bir aydır, evet.
Evet. Bir de sevgili Peygamberimiz bu konuyla ilgili olarak şöyle buyuruyor.
Cenab-ı Allah önceki ümmetlere nasip etmediği beş güzelliği, nimeti benim ümmetime vermiştir. Bunlardan birincisi, Ramazan'ın ilk akşamı Yüce Mevlamız bütün oruçlu kullarına rahmet nazarıyla bakmaya başlar. Zaten merhametli, merhametlilerin en merhametlisidir Cenab-ı Allah. Ramazan'da daha da coşuyor Yüce Mevlamız. İkincisi, bazı oruçlu insanların ağızlarında az da olsa bir nahoş koku oluşur.
Evet.
Sebebini tam bilemiyoruz ama o, olduğu oluyor. Bu kokuyu da Cenab-ı Allah meleklerine oruçlu kulumun ağzı mis kokuyor diye yazın der. Bu böyle bir ödüllendirme olur. Üçüncüsü, Ramazan boyunca melekler oruçlu insanlar için dualar ederler. Allah'ım bu kulunun oruçlarını kabul et, namazlarını kabul et, dualarını kabul et ya Rabbi derler. Günahlarını bağışla derler, sağlık, afiyet ver derler. Yani bizim için Ramazan boyu melekler dua ederler. Kim do?
Evet, onun için mi Melekler Ayı deniyor hocam?
Tabii ni e, melekler kim?
Evet.
Nurani varlıklar, hatası, günahı, kusuru olmayan e, varlıklar. Böyle tertemiz halleriyle Allah'a dua ediyorlar. Ve birinin başkası için yaptığı dua da en hızlı kabul alan dualardandır. Ve bunu da bir melek yapıyor. Kime? Biz e, Müslümanlara, oruç tutan kullara böyle yapıyorlar. Dördüncüsü, Cenab-ı Hak cennete emir verir. Oruçlu kullarım için hazırlık yap diye. Çünkü oruçlu kullarımı cennete koyacağım diyor.
Evet.
Reyyan diye özel bir kapı var cennette. Oruçlu müminler, evet, Reyyan kapısından diyor cennete gireceklerdir diyor Peygamber Efendimiz.
Reyyan.
Beşinci müjdesi de, yani ümmeti Muhammed'e verilen bir e, nimet de Ramazan'ın son akşamı Yüce Mevla bütün oruçlu kullarını affeder ve günahsız olarak bayram sabahına çıkarır. Fakat bunları kazanmak için yattığımız yerde, oturduğumuz yerde olmaz. Bizim de e, çabalamamız, gayret etmemiz, üzerimize düşeni yapmamız lazım.
Evet.
Ramazan ayı bir aylık hızlandırılmış bir mekteptir, bir eğitimdir. Hmm. Bu eğitimde ilk e, programı Cenab-ı Allah koyuyor. Diyor ki Ramazan'da oruç tutulacak. Ramazan'da Kur'an okuyun. Ramazan'da işte e, Teravih namazı kılın. Bunları da Peygamberimiz ekliyor. Mukabeleyi ve teravihi de Peygamberimiz ilave ediyor. Yani Ramazan bir aylık eğitim mektebi dediğimiz bu süreç Allah'ın ve Peygamberin programlarını koyduğu bir kısa ve hızlandırılmış eğitimdir. Yine diğer açıdan Ramazan ayı bir zarfa benzer. İçine ne yazıp koyarsanız bunlar ahirete gidecek. Orada açtığımızda içine doldurduğumuz şeyler çıkacak. Güzel şeyler yazdırdıysak onlar karşımıza çıkacak. Yanlış yaptıysak o zarfın içinden de onlar çıkacak. Dolayısıyla biz bu zarfı güzel şeylerle doldurmamız lazım.
Zarfın içini, yani mazruf dediğimiz yeri.
Evet, mazrufu iyi ayarlamamız lazım.
Mazrufu, evet.
Diğer taraftan Ramazan-ı Şerif ayı rotamızı düzeltme ayıdır. İnsan bazen rotayı şaşırır. Aynı araba sürücüleri gibi. Yanlışlıkla olur, dalgınlıkla olur, yorgunluktan olur. Bazen ters istikamete bile girebiliyor.
Şeytana uymakla olur.
Tabii bazen ters, karşı şeride geçebiliyor insan.
Değil mi? <laughs> Evet.
Kırmızıdan geçebiliyor. Bunlar hep rotayı şaşırmaktır trafikte. İnsan da Allah'ın emir ve yasaklarından koyduğu işaretlerden çıkabiliyor bazen. Dedikodu yapabiliyor, kalp kırabiliyor, yalan konuşabiliyor, iftira edebiliyor, içki, alkol, kumar, fuhşa kadar yanlış yapabiliyor insan. Ve Ramazan'da bunları toparlama, bunlardan vazgeçme, kendine çeki düzen verme fırsatı sunuyor Cenab-ı Allah bize. Dolayısıyla e, biz e, Ramazan ayı çok yönlü olan ama e, unutmadan da söyleyeyim, bize melekleşme fırsatı da sunan bir aydır Ramazan-ı Şerif.
Yani melekleşme ayıdır dediğiniz o verdiğiniz melek örneğinden kaynaklanıyor.
Evet.
Melekleşme ayıdır diyorsunuz. Evet. Peki hocam, şimdi gelelim oruca. <clears throat> Ramazan'ın şöyle bir giriş yaptık.
Evet.
Nasıl bir ay olduğunu güzel örneklerle, tam böyle akılda kalıcı örneklerle e, verdiniz.
Evet.
E, rotamızı düzeltme yolu, mazrufu, zarfın içini iyi doldurma ayı olduğunu e, ifade ettiniz.
Evet.
Oruç ne zaman farz olmuştur hocam? E, isterseniz oradan da biraz e, bahsedelim. Tarihçesi nedir?
Hay hay. Ee, oruç hicretin ikinci senesinde e, farz olmuştur. Ey müminler! Sizden öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz, yanlışlardan sakınırsınız diye e, mealini verebileceğimiz bir ayetle oruç emredildi ve e, Hicri ikinci yıldan beri Müminler oruç tutmaya devam ediyorlar.
Evet.
Ama oruç ayette de e, bahsedildiği üzere en eski ibadetlerden. Hani diyor ya Allah, sizden öncekilere de farz kılındığı gibi cümlesinden eski ümmetlere de orucun farz kılındığını anlıyoruz.
Yani Adem Aleyhisselam'dan beri e, olan bir şey anlamında mı?
Evet, yani Adem peygamberden beri her dönemde oruç ibadeti olmuş.
Bunu mu çıkarıyoruz hocam? Evet.
Bir de o eski ibadetlerden biri de kurbandır. İnşallah onu mevsiminde konuşuruz.
Tabii. Zamanı geldiğinde. Evet.
Ee, mesela Yahudilikte varmış oruç.
Hmm.
Ama onlar zamanla Tevrat'ta değişiklik olunca ibadetlerde de değişiklik oldu. Şimdi e, Yahudiler Hazreti Musa'nın Firavun'un takibinden kurtulduğu, zulmünden kurtulduğu güne Yom Kipur ismini vermişler. Kefaret günü gibi. O günlerde on gün oruç tutarlar.
Hmm.
Ondan sonra da e, üzüntülü, evet, onların e, böyle bir on günlük e, kefaret orucu diye tercüme edebileceğimiz bir e, orucu var.
Yani hala günümüzde de devam eden bir e, oruçları. Evet.
Ayrıca Yahudiler üzüntülü zamanlarda, sıkıntılı dönemlerde, bir de musibetle karşılaştıklarında oruç tutarlar. Onların bir de böyle bir anlayışı var. Hristiyanlıkta ise onlar da bir aylık orucu önce az buldular, on gün eklediler. Sonra biri çıktı, yirmi gün daha ekledi, orucu altmış güne çıkardı.
Allah Allah.
Daha sonra bu altmış gün baş olmuyor, bitmiyor dediler. on güne indirdiler. Böyle muhtelif değişiklikler oldu. Şimdi Hristiyanlar da perhiz amaçlı, bana fayda veriyor düşüncesiyle oruç tutanlar var. Onların orucu da işte et yememek, süt içmemek gibi bir değişik perhiz gibi bir anlayışları var. Böyle oruç tuttuklarını söylerler. Eski Hint'te, eski Çin'de, eski Mısır'da hep onlarda da oruç varmış. Ee, İslam'dan önce de Kureyş'te oruç varmış. Bütün bunları e, birleştirdiğimizde oruç en eski ibadetlerden olduğu anlaşılıyor.
Ortaya çıkıyor.
Evet.
Peki şimdi hocam e, mutlaka bu Allah tarafından emredildiği için, e, ayetle insanlara da bildirildiği için mutlak surette bize bir kazancı olduğu belli.
Evet.
Ama <clears throat> nedir e, orucun bize kazandırdıkları?
Tabii öncelikli olarak manevi kazançlarına bakıyoruz.
Evet.
Çünkü biz orucu Allah'ımız böyle istedi diye tutarız. Faydasına, zararına da hiç bakmayız.
Bakmayız, evet.
Önce tam bir teslimiyet, sonra araştırırız. Bize bu ne katıyor, ne kazandırıyor diye.
Mesela Peygamber Efendimiz kutsi hadis dediğimiz e, manası Allah'a ait, ey Habibim böyle söyle diye kalbine verdiği bir cümleyi Peygamberimiz kendi lisanıyla söylediğinde buna kutsi hadis diyoruz. Böyle bir hadiste e, insanoğlunun bütün amelleri kendi içindir ama oruç benim içindir diyor Cenab-ı Allah. Ve onu özel olarak ben mükafatlandıracağım. Halbuki bütün ameller Allah'a yapılır. İbadetler Allah içindir ama orucu böyle öne çıkarıyor Allah ve Resulü diyelim kutsi hadis olunca. Yine Peygamber Efendimiz oruçlunun susması, sustuğu sürece Subhanallah, Subhanallah demiş gibi tesbih sayılır. Konuşmadan beklemesi bile tesbihtir. Uyursa ibadet sayılır. Dua ederse kabul olur. Ayrı bir hayırlı iş yaparsa iki misliyle ödüllendirilir.
Oruçluyken.
Oruç, oruçlunun böyle <clears throat> kazanımları var.
Evet.
Bir Müslümana oruçluyken ölüm gelecek olursa Allah onu cennetle ödüllendirir, mükafatlandırır.
Mükafatlanır. Evet. Evet.
Diğer bir e, hadisi şerifte kim Ramazan'da inanarak ve ümit ederek oruç tutarsa Allah onun geçmiş günahlarını affeder. Affımıza vesile oluyor. Yine e,
Hocam Allah bazılarına tabii ki nasip etmiştir oruçluyken e, ölmeyi ama bunu söyleyince benim aklıma şehit Cengiz Evrenos geldi hocam. Böyle bir Ramazan mübarek gününde şehit olmuştu.
ya gani gani rahmet eylesin, cennetiyle ödüllendirsin.
Allah ona gani gani rahmet eylesin. İşte mekan cennet olsun. Evet hocam.
Her aydan üç gün <clears throat> oruç tutmak bütün hayatını oruçlu geçirmek gibidir buyuruyor Peygamberimiz. Her aydan üç gün. Mesela Ramazan'da bütün olarak bir ay gerekiyor. Ama işte Şevval ayı gelecek, Muharrem ayı, Safer ayı gibi böyle diğer aylardan da üçer gün oruç tuttuğunda Cenab-ı Allah her bir ibadeti veya iyiliği onla çarpıyor. Ayda üç gün oruç tutunca üç kere on, otuz gün oruç tutmuş gibi Allah onu ödüllendirir.
Evet.
Yine oruç bedene fayda verir.
Evet, sağlık açısından da değil mi hocam?
Ee, tabii orucun e, iradeyi kuvvetlendirme, sabırlı kılma, malı mülkü e, tapınır olmaktan, değerli olmaktan çıkarma gibi bazı faydaları da var.
Evet. Bir de ahlaki boyutu var değil mi hocam? Ondan da biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
Burada Peygamber Efendimizin en çarpıcı hadisini önce zikretmek istiyorum.
Buyurun.
Nice oruçlular vardır ki onların oruçlarından ellerine geçecek sadece açlıktır. Niye? Dedikodu yapıyor, kalp kırıyor, günah işliyor. Yani oruçlu bu hadisi şerife göre e, günahlardan sakınması gerekiyor. Yine bir başka e, hadisi şerifte şeytan insanın damarlarında dolaşır. Yani onu günaha sokmak için her çareye başvurur. Siz biraz aç kalarak onun yollarını daraltın buyuruyor. Öyleyse midemizi korumak, midemizi biraz aç bırakmak gerekiyor. Yine e, Peygamber Efendimiz dedikoduyu yapanla dinleyen de aynı günaha ortaktırlar buyuruyor. Öyleyse kulağımızı da günahtan korumamız gerekiyor. Bir başka hadisi şerifte e, kötü bakış veya şehvetle bakmak şeytanın oklarından bir oktur. Onun zehirli bir okudur buyuruyor. Demek ki e, gözü de oruçlunun koruması gerekiyor. Ve şu hadisle bitirelim. Kim yalanı ve yalanla iş yapmayı bırakmazsa Allah'ın onun aç kalmasına, susuz kalmasına ihtiyacı yoktur buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Evet.
Bu hadislerin hepsini birleştirdiğimizde oruçlunun ahlaklı olması, ahlakını güzelleştirmesi, konuşmasını güzelleştirmesi, bulunduğu ortamı iyi seçmesi, kısaca güzel ahlaklı deyince ne yakışıyor, ne bekleniyorsa onları yapması bekleniyor. Aksi takdirde son hadiste vurgulandığı üzere onun aç kalmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur.
Yok. Bir de tabii ki belalardan, musibetlerden, kötülüklerden böyle uzak durma çabası içerisinde olmak gerekiyor. Birinin e, olumsuz bir e, söylemi karşısında da, değil mi hocam, siz onlara her sene ben oruçluyum diyerek uzaklaşmak.
Evet.
Bununla ilgili birkaç cümle ifade edebilir misiniz hocam?
Tabii sevgili Peygamberimiz e, biri, biri size sataşırsa mümkünse diyor cevap vermeyin. Ama sizi çok tahrik ederse, illa bir karşılık vermeniz gerekirse Bir cümlelik cevap verin. Ben oruçluyum. Bu kadar cevap verin ve uzaklaşın diyor.
Evet.
Yani çünkü orada durdukça tahrik edecek.
Tahrik edecek, evet.
Ben oruçluyum deyin diyor. <clears throat> Bu e, hadis-i şerif bize gösteriyor ki oruçlu kendini her türlü hatadan, günahtan, yanlıştan sakınacak.
Uzak tutacak.
Hatta bazıları oruç beynime vurdu diyorlar.
Evet.
Sinirlerim tepemde. Zaten oruçlu oruçlu diye başlıyorlar.
Kan şekerim e, çıktı, düştü falan böyle söylemler oluyor değil mi hocam?
Evet, evet. E, nedir bu?
Evet.
E, son derece yanlış. Oruç insanı sabırlı yapar. Bu peygamber sözü, hadisi şerif. E, oruç sabrın yarısı, yarısıdır. E, bu hadisi şerife göre her Müslümanın Ramazan'dan önce olandan daha fazla sabırlı olması gerekir.
Evet.
Daha fazla anlayışlı olması gerekir. Hatta evde eşi ve çocukları hayret etmeli. Ya bu eve gelen bizim babamız mı? Bu bağırır çağırırdı, şimdi çok kibar, çok nazik, çok beyefendi. E, babamız değişmiş demesi lazım. Ramazan bizi böyle değiştirmesi lazım. Annemiz değişmesi lazım. Evladımız değişmesi lazım ki orucun geldiği, Ramazan'ın geldiği belli olsun.
Belli olsun. Peki hocam, müftülük olarak e, Balıkesir İl Müftülüğü olarak da Ramazan faaliyetleriniz mutlaka olacak. E, dün akşamdan itibaren zaten e, işte teravih namazının kılınmasıyla birlikte başladı bir takım e, faaliyetleriniz. Neler olacak onları da bir öğrenelim. Buyurun hocam.
Tabii en başta e, Zağnos Paşa Camii'nde her öğlen ve her teravih öncesi vaaz olacak.
Hmm.
Günde iki kere. Ee, bu sene mukabele için bütün camilere talimat verdik. Onlar e, kendi cemaatleriyle konuşup en uygun zaman kendilerince belirlenecek. Biz onlara bir mecburiyet getirmedik. İsteyen sabah namazında okur, isteyen ikindide, isteyen öğlende dedik.
Günde bir defa mı hocam?
Günde bir defa mecbur okuyacak.
Yani günde bir defa.
Ama Paşa Camii'nde iki defa var.
Evet.
Bir sabah ezanı okunduktan hemen sonra başlıyor, bir cüz okuyorlar. Bir de ikindi namazından sonra bir cüz okunuyor. On hafızımız ikişer sayfa okuyarak hem bir çeşni oluyor, değişik sesler, değişik nefesler oluyor.
Çok güzel hocam. Evet.
Böyle çok tatlı bir huşu.
on ayrı hafız e, ikişer sayfadan bir cüz okuyorlar.
İkişer sayfa okuyunca yirmi sayfa bir cüz yapıyor.
Bir cüz okuyorlar, evet.
Sabah ve ikindi bunu devam ediyor.
Hem değişik seslerden Kur'an-ı Kerim de dinlemiş oluyorlar, değil mi hocam? Hem de mukabeleye oturmuş oluyorlar.
Evet. Tabii Şeyh Lütfullah Camii'ne taşıdık bu sene hatimle teravihi. Çünkü eski cami tamire alındı.
Tamam. Tamir alındı, evet.
Dolayısıyla o bölgeye yakın olsun, ulaşım kolay olsun, gelen arabaya park yeri bulabilsin diye düşündük. Ortak e, fikir orası oldu.
Evet, dün başlandı tabii ki e, ama bugünden itibaren ikinci gün e, birinci cüzü e, kendileri de okuyabilirler.
Evet. Evet. Bir akşam
Bugün ikinci cüzden başlayarak e, bitirebilirler.
ikinci cüzden devam edecek.
Evet. <clears throat>
Bir de e, hoca hanımlar, vaizelerimiz ve Kur'an kursundaki görev yapan kadın hocalarımız da kırk beşe yakın yerde mukabele okuyacaklar. Ara ara da dinleyen hanımlara sohbet edecekler.
Bunlar da camilerde mi olacak yine hocam?
E, genelde camilerde, müsaitse Kur'an kursunda, ama Kur'an kursu sınıf sınıf böyle derslik derslik olduğu için tamamının hocayı görmesi, tam duyması mümkün olmuyorsa camide yapacaklar.
Kur'an kurslarında mı? Evet. Tamam.
Ama bazı kursların toplantı salonları gibi geniş ortamları var.
Müsait.
Onlar da orada yapacaklar. Yani bu şekilde köylere program yaptık. Sonra e, kardeş e, şehir, kardeş ilçe programı başlattık bu sene. Biz e, Manisa'yla e, o bir akşam bize gelecek, müftüsü bizde vaaz edecek.
Çok güzel.
Biz bir akşam oraya gideceğiz. Böyle bir değişiklik yapacağız.
Güzel.
İlçelerimiz de birbiriyle kardeşlik yapacaklar ve birer akşam müftülerimiz, vaizlerimiz karşılıklı giderek e, vaaz edecekler. Gerekirse teravih de kıldıracaklar, yapabilen, gönüllü olanlar. Son olarak da bu sene Diyanet İşleri Başkanlığımız sohbetlerin genelinde helal haram mefhumunu öne çıkarın. Helal kazanç. Helal kazanç, helal lokma e, başlığıyla e, sık sık sohbetler yapın diye bir yazı gönderdi başkanlığımız. Biz de bu çerçevede e, Ramazan boyunca e, bol bol helal kazanmaktan, helal kazançtan, helal lokma yemekten, helal yerlere harcamaktan, e, dürüstlüğe dikkat etmekten, kazanırken de harcarken de bu gibi konuları inşallah bol bol işlemiş olacağız.
Peki hocam, programımızın sonuna geldik. İsterseniz e, bugünle ilgili, Ramazan'la ilgili, işte Ramazan ayı ile ilgili son sözlerinizi alalım ve programımızı kapatalım.
Evet.
Buyurun.
Şimdi Ramazan ayında biz üç kere yemek yiyorduk, Ramazan'da ikiye indiriyoruz. Çok çay içerdik, su içerdik, bunları on yedi saat boyunca bırakıyoruz. Yani çok lazım olan ve on bir ay boyu asla bırakamadığımız bu alışkanlığı Ramazan hatırına, oruç hatırına bıraktığımıza göre biz birçok yanlışı da rahatlıkla bırakabiliriz demektir.
Evet hocam, doğru.
Hatayı, günahı bırakabiliriz demektir. Bu bir arınma mevsimi. Bundan böylece yararlanalım istiyorum. Diğeri de Oruç ve Ramazan saygıyı hak ediyor. Birbirimize saygılı olacağız. Karşımızdakine saygılı olacağız. Oruç tutan tutmayana, tutmayan oruç tutana saygılı olacak. Zaten Ramazan'da böyle bir manevi atmosfer yakalıyoruz. E, dini yayınlar çoğalıyor, sohbetler artıyor, gazete yazıları çoğalıyor. Böyle güzel bir e, atmosfer yakalamışken bunu bozmamak, zedelememek lazım. E, son sözümüzde bir hadisle noktalanmış olsun. Bir Müslümanın Ramazan ayı huzurlu geçerse, güzel geçerse, takip eden aylar da öyle güzel olur buyuruyor Peygamberimiz. Biz Ramazan ayımızı güzel, tatlı, böyle hoş hale getirelim. En faydalı hale getirelim. İnşallah takip eden aylar da aynı güzellikte olacaktır. Ben bütün kardeşlerimizin, Balıkesirli hemşerilerimizin, genelde de tüm din kardeşlerimizin Ramazan'ını tebrik ediyorum. Sağlık ve huzur içinde bayrama eriştirmesini Mevla'dan niyaz ediyorum. Yine birlik içinde, huzur içinde, güven içinde daha çok yıllar, bayramlar, Ramazanlar görmeyi Mevlam cümlemize nasip etsin diye dualar ediyorum.
Peki hocam, biz de e, size çok teşekkür ediyoruz. Yine e, her zaman olduğu gibi böylesi e, mübarek bir günde, Ramazan ayının ilk gününde e, bize ve seyircilerimize, Balıkesirlilere e, sohbette bulundunuz. Teşekkür ediyoruz. Size de, sizin de tebrik ediyoruz Ramazanınızı.
Estağfurullah. Evet.
Evet sevgili seyirciler, böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum efendim. Hoşça kalın.